Hocayla oturduk, iki defa konuştuk. Geçen yılın e, neler yaşadığımızı karşılıklı olarak bu konuşmalar neticesinde ortaya koyduk ve kendisiyle devam etmek üzere zaten iki yıllık anlaşması vardı, devam edeceğimizi burada belirtmek isterim. İki oyuncumuz var, Gökhan Gönül ve Mehmet Topal. Gökhan Gönül bir onda yedi yüz on bin euro garanti ücret kulübümüzden almaktadır. Bunun yanında da on dokuz bin küsur, yirmi bin euroya yakın da maç başı ücret almaktadır. Geçen sene otuz dört maçtan yirmi iki lig maçında oynamıştır. UEFA Kupası maçlarında ise, U E F A'da ise oynadığımız maç on dört maç, bunun altısında oynamış, ikisinde de yedek beklemiştir. Bizden istediği ücret iki milyon yedi yüz elli bin euro garanti para ve diğer şartlar aynı olmak, artı menajerine de en son İlhan Bey'in bana söylediği beş yüz bin dolar, euro para. Yani üç buçuk milyon iki yüz elli, sekiz yüz daha üç buçuk milyon üç beş yüz elliye yakın para, elli binde şampiyon olursa alacağı kontratında yazılı, üç onda altılara gelen milyon eurolara net gelen bir ücret. Anlaşma sağlanmamıştır ve bu şekilde de olsa anlaşma yapmayacağımı hepiniz biliniz. Mehmet Topal iki milyon altı yüz bin euro bu kulüpten net para almakta. Artı on bin euro da maç başı. Kendisi iki milyon yedi yüz elli bin euro üç milyonlardan çekilerek oraya getirilmiştir. iki milyon yedi yüz elli bin şey istemektedir. Nakit garanti para artı yirmi yirmi milyon euro, yirmi bin euro da maç başı istemektedir. Yani o da üç buçukları geçen bir ödeme istemektedir. Biz kendisine eski mukavelesinin şartlarıyla anlaşma yapalım diyoruz. O da dört yıllık istiyor. dört yıla biz belki sıcak bakalım işte burada faydalı olur diye düşüncesiyle hocanın da isteği de olsun evet diyoruz ama bizim dediğimiz şartların yukarısına giderse o transferi de yapmayacağımı hepiniz biliniz.